Solunda solunda vur şunu Sakar hadi ya. Ya of Sakar ya, beni öldürdü adam ya.
Vurdum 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 vurdum. Abi arkamdan öldüm ben de. Arkama niye bakmıyorsun sen ya? Yemin ederim var ya ağzını yüzünü kıracağım artık, kıracağım bu bilgisayarı ha.
Saçmalama, bilgisayar yeni aldık, hadi yeni oyuna başla.
Ya abi ben oynamıyorum, bana ne ya? Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Ben sana oynamıyorum, yoksa oynamayı bilmiyorum.
Aha M4 aldım. Ya benimle niye oynamıyorsun? Ne yaptım ben sana ya?
Arkana bak diyorum, arkama bakmıyorsun.
Dalga mı geçiyorsun lan? Arka arkaya oynuyoruz ya işte.
<laughs> Hadi gel gel oynayalım.
Diyor ben oynamıyorum bu sefer de. Bu monitörünü de kırarım böyle. Tek tek kıracağım bunları. Aa buradan aşağı atacağım.
Ana bilgisayarım kırıldı lan.
Buradan aşağı atacağım şimdi monitörünü.
Ben de seni bir tane kırarım.
Tamam tamam tamam, yapma yapma yapma. Aha dur, kapı çalıyor, bekle, kapı çalıyor. Kim geldi lan bu saatte?
Ne kapısı lan, ben de geliyorum, dur ben de geliyorum.
Yemek mi söyledin Sakar yine yemek sepetinden yoksa?
Vallahi söylemedim abi.
Dur bakayım. Ana lan kapı çalıyor, biri geliyor. Mahmut nasıl lan, bir dakika.
Hani hele ne yapıyorsunuz lan burada?
Artık kapıyı gelmeden mi çalıyor?
Hani hele valla kapıya gittim taş attım.
Manyak mıdır nedir? Sakar bir şey diyeceğim.
Tamam abi.
Mahmut'la konuş, ben yukarı çıkıyorum.
Tamam tamam. Lan Mahmut niye gene geldin lan? Oğlum oyun oynuyoruz, oyun oyun. Git lan şuradan artık.
Hani size rahat yok la vallahi rahat yok la.
Biraz da kola alayım ya.
Hadi gidiyor hadi gidiyor, oyunu falan boş verin la. Creeper'lar gelecek buraya.
Ne gelecek ne gelecek? Abi!
Sakar, bu kolayı nereye koydunuz?
Abi! Abi gel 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 gel. Korkuyorum korkuyorum.
Ya ne korkması, dur kolanın yerini söyle, kolayı bulamıyorum.
Ya başlatma falan ha. Diyor ki Creeper'lar gelecek diyor.
Creeper'lar zaten dünyamızda Sakar. Aa Mahmut otur şuraya, kola koyayım sana da.
Hani Creeper'lar yolda geliyor 2000 tane.
2000 tane Creeper mı? Saçmalamayın lan, öyle şey mi olur? Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Mahmut söyle de bir videoyu beğensinler ya.
Hani arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olursanız Creeper'ların hepsi ölecek.
Nasıl ölecek? Neyle öldüreceğiz Creeper'ları peki? Kola mı atacağız kafalarına? Kurabiye mi fırlatacağız lan?
Hani bunu öldüreceksin la.
Ana bu ne lan? TFG 10K. Oha bu ne lan Mahmut?
Hani sağ tıklayayım deme artık giyiyorum vallahi yeri yıkıyor.
Tamam tamam. Bunlarla mı öldüreceğiz Creeper'ları?
Hani çok Creeper geliyor, çok Creeper geliyor. Dikkat edin la.
Sen kapıda bekle, ben Sakar'la bir şey konuşacağım. Sakar bir şey diyeceğim. Bu niye bu silahları bize getiriyor da bize öldürttürüyor?
Abi şey. Abi ne bileyim ben vallahi. Bu kaçıyor bir yerlere gidiyor. Bizi de götüreceğim, yok götürmüyor. <laughs>
Bak bak kapıda bekliyor, bak bak, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şunun tipine bakın Allah için ya. Şunun kafasına bakın, tost ekmeğine benziyor. <laughs>
Ha Sümüklü Mahmut gel buraya.
Hani tam geliyor buraya geliyor.
Hadi gidelim gidelim yürü. Neredeymiş bu creeper'lar? Götür bakayım bize.
Hani götürelim lan sizleri, gelin gelin.
Yürü yürü Sakar.
Oğlum bakın dikkat edin ha, vallahi ölmeyin. Ben kendi yerime gideceğim birazdan. <laughs>
Bu ne lan, yeşil siyah bir şeyler var. Allah! O ne lan, creeper'a dönüştüler birden.
Abi bunlar ne lan böyle?
Oha Enderman de var. Mahmut dalga mı geçiyor lan bizle?
Hani yok la.
Sakar ben gitmek istemiyorum. Al bu silahı da, ben gelmiyorum vallahi. Bu ne lan, bir sürü.
Al al al, ben gidiyorum. Hadi Hadi bay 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 oyun oynayacağım ben.
Geliyor, peşimizden geliyor manyak. Git lan Mahmut.
Hani gelin lan buraya. Gireceğiz.
Yo girmiyor.
Allah. Kaç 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 gel abi gel.
Sakar polisi ara, polisi ara.
Telefon yok, telefon yok.
Attı mı lan telefonunu yoksa? Allah.
Ana.
Aa Mahmut bize vuruyor. Tamam Mahmut ne vuruyorsun ya?
Hani hadi gidiyoruz lan, gidiyoruz.
Of ya arkadaşlar. Yine başımıza bir iş açtılar sabahın köründe. Ne güzel spora gidecektim ben ya.
Oğlum bak bana bir daha vurma, kafana atarım asla.
Bu arada Sakar biz bu şehri geliştiremiyoruz bence. Bu şehri terk edelim. Bu ne böyle ya? Sadece BİM var.
Ya nasıl gideceğiz buradan abi? Başka şehre gidiyoruz. Yine aynıları oluyor. Öbür şehre gidiyoruz. Yine aynı oluyor. Japonya'ya gittik yine aynısı oldu.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce şehre mi taşınmalıyız yoksa kendimize yeni bir köy mü bulmalıyız? Mutlaka yazın yorumlara.
Köy köy.
Buraya kadar izleyen herkes yazsın arkadaşlar. Kalp atacağım.
Köye gidelim arkadaşlar, köye gidelim.
Mahmut'a bak, Mahmut'a. Mahmut nereye gitsek geliyor zaten.
Hadi git lan sen Mahmut.
Hani buraya gidiyorsunuz.
Oha bir sürü creeper kafası var lan.
Hadi ben gidiyorum.
Bir dakika bir dakika, niye burada bu kadar creeper kafası var Sakar?
Abi full creeper'ları öldürmüşler. Daha sonra kendisi ölmüş herhalde.
Bayağı zekisin.
<laughs> Açmam ben ya, Allah Allah, ben niye açıyorum?
Hadi kapıyı aç, kapıyı. Aç lan. Bu bu kadar güçlü bir şey miymiş lan? Allah. Sakar gelince bana çok pis kızacak. Neyse kapıyı açayım bari. Allah. Aha Creeper'dan koridorlar, kafalar, Creeper oda 1.
Abi niye öldürüyorlar beni?
Dur dur dur, bilerek almadım.
Ağzını kırarım.
Dur dur. Bak biraz sıkarım ha.
Ben de çıkarım.
Dur Sakar ya. Bak burada bir sürü şey var. Creeper kafası var. Creeper oda 3 diyor.
Ana creeper oyuncakları var lan burada.
Bir şey diyeceğim. Creeper oda 1. Bu odaya girilmiyor. Şifre istiyor. Creeper oda 2. Bence 3'ten. Ha 3'ü de açamıyoruz. 2'den başlayacağız.
2 2.
Allah Creeper'lar var. Sakar ne yaptın lan? Dur, öldüreceğim ben hepsini. Gelin lan. <gasps> Aa! Sakar.
Kaç kaç kaç.
Ben bunu sıkmayayım bence. Sakar çekil, vurayım onları, çekil. Öldürüyor vallahi, aferin. Geri çekil. Hop. Aha vurdum vallahi. Hadi o Sakar.
Hepsi öldü. Doluyor lan, doluyor.
Sakar öldür. Ha buradaki de öldü. Bu ne? Creeper Essence çıktı arkadaşlar. Şunu kapatalım şöyle. Creeper Essence. Bir tane anahtar çıktı. Ha kazmamız oldu.
Hepsini öldürdü.
Dur Sakar. Şuradaki odaya gireceğiz sanırım. Aha burada da var.
Tamam.
Creeper Essence kaç tane var sende?
2.
Aha burada da var. 8. At bakayım. Başka var mı? 10.
Ya.
Tamam başka yok galiba. Bununla da bunu açacağız arkadaşlar. Açtım. Allah Sakar. Allah kapıyı kırdım. Sakar yardım etmem lazım. What? Allah be. Kendimi uçurdum. Ulan Mahmut seni bir göreyim, bununla uçuracağım lan seni havaya. İnşallah önüme çıkarsın. İçeride savaşıyor Sakar. Sesler geliyor arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Geldim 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 geldim. Bitirdin mi?
He.
Aha hepsi ölmüş. Oh be, kitap çıkmış bir tane burada. Bunlar ne, ver bakayım. 14 25 diyor. Şifre galiba bu.
10 tane daha var. Allah 10 tane daha var.
14 25 alacağım Sakar, dur. Aa, içerisi çok fena.
Çık oradan çık oradan çık oradan.
Dur kapıyı kıracağım.
14 neydi?
14 25 içeri dalıyorum ben. Daldım daldım daldım. Gelin lan buraya. Kafa atıyor Sakar. Kafa atıyor bunlar. Oha kafa atan creeper. Geberin lan. Vur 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 vur. Bendeki silah çok güçlü.
Allah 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 Allah, bırakın lan.
Geberin lan.
Vur şuna, vur şuna, vur şuna.
Lan bu nasıl bir ses lan, böyle ses mi olur?
Aha.
Allah.
Parlayan bir şeyler çıktı. Ne bunlar? Pantolon çıktı, kafalık kas çıktı. Ayakkabısı yok. Aha burada.
Burada burada burada.
Ver bakayım bir. Bu ne? Creeper çantaları. Birisi benim, birisi senin.
Tamam bu benim.
Hehe, çantamız da oldu. Ey bunu da alayım. Bu ne la böyle? <gasps> Sakar tipime bak. Ben bir Creeper'ım.
Geber.
Aa, patlayacağım.
Geber.
Aa, <laughs> dur dur benim dur. Canım da gitmiyor ha. Bunları çıkarayım bakayım. Baya güzelmiş bunlar. Şöyle kalsın şunlar da şöyle. Kenara atayım.
Abi Creeper nereye gitti abi?
Sakar sen bana bir tane şey getirsene. Crafting table. <gasps> Aha Mahmut kapıyı kırıyor. Aha buldum lan seni Mahmut. Kaçma lan. Öldüreceğim lan bu sefer seni.
Gel oraya.
Dur dibimizde durmaması lazım. Mahmut.
Abi bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Sağa basılı tut abi, böyle iyice basılı tut, dağısına bak.
Dur Sakar, daha bir yerde var. Aha Mahmut kaçıyor, gel lan buraya. <gasps> O da bize sıkıyor. Ulan Mahmut bittin lan sen. Allah. Arkadaşlar çok fena şeyler oluyor.
Gel lan buraya.
Videoyu beğenin. Sakar çekil. Ha burayı patlatacağım o zaman.
<laughs>
Ben bunu Mahmut'a atsam Mahmut'a ne olurdu?
Abi Mahmut ne olurdu biliyor musun? Ben burada söyleyeyim bence.
Melemen olurdu. <laughs> Yumurta Mahmut, inşallah bulurum seni. Bir yer daha var Sakar.
Enderman, Enderman, Enderman.
Aa burada. Kaçma Mahmut. <laughs> Mahmut'u patlattım.
Ölmedi lan.
Ölmedi lan. Mahmut. Aa Sakar mermi bitti. Allah Creeper mutant. Şey ay Enderman mutant. Sakar vur şunlara, vur şunlara, vur şunlara.
Geberin lan.
Keşke silahımın mermisi bitmeseydi arkadaşlar. Vur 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 vur. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Vur Sakar, bana vurma, bana vurma. Allah geber lan. Aha öldü o da. Oh be. Tamam çıkalım buradan. Arkadaşlar Essence diye şeyler çıktı. Şimdi bunları crafting table'da birleştireceğim. Çünkü ben daha önce bu modu oynamıştım sanıyorum. İnşallah öyledir. Ha Mahmut takip ediyor.
Abi.
Sakar.
He.
Ha Mahmut crafting koydu. Sakar nerede ya? Sakar buraya gel.
Ha geliyor bak abi.
Mahmut senin yerine crafting table koydu. Peşinden ayrılmıyor.
Lan yürü git lan. Kuru kız.
<laughs> Dur bakalım. Acaba düşündüğüm şey olacak mı? Şöyle yaparsam <gasps> oldu. Vallahi oldu. Şöyle.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Dur göstereceğim şimdi. Bekle bekle. Aa, bunu nasıl yapacağım? Bunu böyle yapacağım. Tamam. Peki bundan oluyor mu arkadaşlar? Oo bundan da oluyor. Süper lan. Tamamdır.
Arkama bak, arkama.
Şunu da yapayım. Bunu da yapayım. Tamam oldu. Sakar iyi izle şimdi beni. Bak. <laughs> Dur dur dur.
Creeper!
Dur Sakar dur.
Creeper!
Benim benim benim. Dur çıkarttım. Şunları giyeyim bakayım. Oo, <laughs> bu daha güzel. 20 kalbim oldu.
Bu nasıl Enderman lan?
20 kalbim oldu. Sen de şunları giy Sakar.
Işınlansana.
Bunları giy, bunları giy. Doktor ailesi şu an kalbim 20 oldu. Görüyorsunuz aşağıdaki şeyleri, kalpleri nasıl doluyor. <laughs> Sakar'ın tipine bak. <laughs> Ulan Sakar.
Mahmut bize niye bunları yaptırdın?
Ya bu niye konuşmuyor lan? Konuşsana oğlum.
Ana sizlere her şeyi yaptıracağım daha, bunlar başlangıçta.
Dalga mı geçiyorsun Sakar, vur lan şunu. Gel lan buraya, öldüreceğim lan seni. Kaçamazsın benden.
Ne diyor ki buna? Öl lan.
Keşke özel güçlerim olsaydı Mahmut, seninle savaşırdım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sakar'a da abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Gel lan buraya.